Ey Yusuf, Züleyha'nın toprağı, gönül semasında doğduğun gün, güneş asa oldu Züleyha'ya. Ayın çehresini damlayınca cemali, nice kuyular Yusuf diye inleyen oldu. Eridi aşkın gölgesinde lal oldu. Pınarlara karıştı Züleyha, kışın ayazı oldu. Rüzgarların hoyratça savrulduğu kuru dam, ateşe teslimken yandı Züleyha, yandı, kavrulan oldu. Dedim ki, ey mısrağın yüreğinden damlayan Nil, üstüne yağan efsunlu damlalarla, dileyenin dileğine rahmetini akıtan Nil, dol gönlüme, sineme, bedenime, taş taşır. Köpüklerinin saltanatı kıyılarımı yeşile boyasın. Tenim susuz çöllere döndü. Ey nehir, söndür ateşimi, suya döneyim.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Tek bir gün yeter bana. Tek bir gün yeter bana.
Ey Yusuf! Bu gözler kul olmuş sana. Senden gayrısı var mı bu diyarda? Gündüz geceye kavuşunca ve gündüzler gecelere müsavi olduğunda, yokluğunda, karanlıkta gözlerime parlayan ışığın adı Yusuf. Bendeki ateş, ateş tenliğe dost olduğunda ve sanki asırlardır yüreğime gömüp sakladığım hakikatin adı, dökülüverdi dudağından aşk. Ezelden gelen ebed oldu aşk. Bu Züleyha ne çok zindan gördü gönül tutsaklığında. Yusuf'un kanlı gömleği ateş oldu tenine. Yemyeşil ovalara düşleri göçtü ve yalnız gelinciğin çığlığını duydu aşk. Menekşe gözlerime yelin gölgesi düşünce acıdı yüreğim. Şimdi söyle bana Rabbim, Yusuf'u neyle seyredeyim? Gül pembesi yüzümde sümbüller soldu ve Yusuf artık derin bir hasret oldu. Başkalaştı Züleyha, suskunlaştı. Kelebeğin uzun yolculuğuydu sanki eskittiği. Sessizliğin en derin yerinde, güçsüz kanatları kefensiz toprağa karıştı. Soluduğu ilahi nefesi soyundu. Ateşin içinden doğdu bir damla gibi. Çöl güneşinin rüzgarlarına kapılıp yol aldı ummanların semasına.
Kah yokluk dağlarının zirvesine kondu. Kah bulut olup letafeti alemi hayalde seyreden oldu. Deryaya ulaşınca dört güzelliğin türküsünü duydu. Yedi kat gökten tüy gibi süzüldü, süzüldü ve damladı. İşte o anda gönül oldu, Yusuf oldu.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile, beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım. Tek bir gün yeter bana, beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım. Tek bir gün yeter bana, tek bir gün yeter bana, tek bir gün yeter.